Onlarda teknoloji var ama bir de Allahu Teala var. Biz, biz bir bütün olduğumuz zaman, iman kükrediği zaman, ayağa kalktığı zaman Allahu Teala diyor ki onların kalpleri paramparçadır. Onların öyle bir bütün olduklarına bakma. Eğer biz bir bütün olursak Müslümanlar olarak vallahi onların kalplerine korku sarar Allahu Teala. Ertesi gün durur o savaş. Seninle barış anlaşması yaparlar hemen. Yeter ki biz Müslümanlar bir vücut olalım. Bunu sağlayabilirsek, bunun sağlamanın bir tek yolu var. Sivil toplum örgütlerinden geçer. Gelin birleşelim. Şu sahtekar liderleri protesto edelim. İlk evvela Mısır'dan, Sisi'den başlayalım. Eğer Sisi'yi halledersek, orayı halledersek diğerleri zaten belki tövbe, istiğfar getirip yeniden Müslüman olurlar. Yeniden İslam'a girerler. İslam'ın izzetiyle şereflenirler. Ümidimiz bu yöndedir. Ama biz halklar olarak, Müslümanlar olarak İsrail'i protesto etmeyi bırakalım. Biz kendi içimizdekileri protesto edelim. Birlikteliği sağlayalım, bir vücut olalım. Gerekiyorsa bir halife tayin edelim. Bir noktadan yönetilelim. Ertesi gün savaşı bitiririz değerli kardeşlerim. Sadece Filistin'de değil, dünyanın birçok yerinde ezilen Müslüman din kardeşlerimiz var. Hepsi için geçerlidir bu. Gazze şu an en çok gündemde olan kısım. Uygur Türkleri de dahil olmak üzere birçok ezilen dindaş kardeşlerimiz vardır. O yüzden birlik olmamız lazım. Bunun yolu ümmeti Muhammed'in birliğinden geçer. Sivil toplum örgütlerine çok iş düşmektedir. Hak ve Hakikat Partisi olarak biz bu taşın altına elimizi koyuyoruz ve hakikatleri söylüyoruz. Artık yalandan yere kimse İsrail'i, Netanyahu'yu protesto etmesin kardeşlerim. Müslüman ülkelerin yeraltı, yerüstü zenginlik kaynakları çok fazladır, paraları çok fazladır. Birlik olup zaten kafirlerin bizden etmiş olduğu nimetlerin musluğunu kapattığımız zaman onlar otomatikmen dayanamazlar. Onlar nefis sahibidir.
Anında bu savaşı durdururlar kardeşlerim. O yüzden sivil toplum örgütlerine son kez çağrımızdır. Gelin, bu vebalin altında kalmayın. Hak ve Hakikat Partisi olarak sizi davet ediyoruz. Gelin birlik olalım, beraber olalım. Dünyada Müslümanları örgütleyelim. Tek vücut olalım. Bunu sağlamak mecburiyetindeyiz. Yoksa yarın huzuru mahşerde hepimiz sorumluyuz. Biz gücümüz nispetinde dilimizin döndüğü kadar hadisi şerifi uyguluyoruz. Bir kötülük gördüğünüzde Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. İlk önce onu elinizle düzeltin. Gücünüz yetmiyorsa dilinizle düzeltin. Daha da gücünüz yetmiyorsa kalbinizle buğz edin. Üç tane öneri koymuş Resulullah Efendimiz. Eliyle düzeltmek devlete aittir. Biz dilimizde olan kısmı düzeltiyoruz. Ve sizler de kalbinizden buğz edin aziz milletimiz, ümmeti Muhammed. Ama sivil toplum örgütleri, sizler de dilinizle bu işi düzeltebilirsiniz. Mısır'a baskı yapabiliriz, birleşebiliriz. Sosyal medyada insanlar örgütlenip nece devletler yıkıyorlar. Gelin Sisi'yi uyaralım, aklını başına alsın. Bu Müslüman din kardeşlerimizi kendi bir şey yapamıyorsa ümmeti Muhammed'e yol açsın. Bunu zorlayalım, bu kapıyı zorlayalım. Ümmeti Muhammed, değerli kardeşlerim, aziz milletimiz, bu kapıyı zorlayalım. İnşallah. Evet, Hak ve Hakikat Partisi olarak hepinizi seviyor, sayıyor, Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.